Filistin, Suriye, Afganistan, Irak ve daha çok birçok coğrafyada sivillere uygulanan zulüm politikaları tüm dünyanın gözleri önünden yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Haftalardır soykırım, soykırıma varan saldırıların yaşandığı Gazze, bu zulüm politikalarının geldiği son noktadır. İsrail tüm dünyanın gözleri içine baka baka iki buçuk milyona yakın insanın yaşadığı Gazze'deki sivilleri kadın, çocuk ve yaşlı demeden katletmekte. Hayata kalanları ise yaşam hakkı tanımamaktadır. Hastaneler, mülteci kampları, okullar, fırınlar, aşevleri ve aklınıza gelebilecek daha birçok yer saldırıya uğramış. Gazze'deki altyapı ve üst yapı işgalci İsrail tarafından tamamen çökertilmiştir. İsrail tarafından elektrik, su ve iletişim kesildiği Gazze'de hastanelerdeki yaraların tedavileri ilkel yöntemlerle zor şartlar altından yapılmaya çalışılmaktadır. yedi Ekim tarihinden İsrail'in Gazze'ye başlatmış olduğu saldırının üzerinde yirmi dokuz gün geçti. Bu süreçte Gazze'ye on sekiz bin ton bomba atıldı. Bu oran İkinci Dünya Savaşı'ndan Hiroşima'ya atılan bombanın bir buçuk katı büyüklüğündedir. Bu saldırılara on bine yakın sivil hayatını kaybederken yirmi beş bine yakın sivil ise yaralandı. Bir buçuk milyon kişi yerinden edildi. Çok sayıda sağlık görevlisi, arama kurtarma gönüllüsü ve basın mensubunu da hayatını kaybetti. Ülkelerin yöneticilerine meydan okumak için bugün Bingöl'den Türkiye'nin dört bir yanından yola çıkıyoruz. Rotamız İncirlik, yükümüz insanlık olacak. Ama bir kişi. Ee, sen alacağın var.
Bir dakika.